8 aylık hamileyim, kullandığım tüm çatlak ürünlerini değerlendiriyorum. Bu üçlü çok güçlü. L'Occitane'ın tatlı badem yağı ve yine L'Occitane'dan vücut peelingi. Büyük boyu bitti, o yüzden küçük boyunu gösteriyorum. Bir de böyle duş yağı var. Bir nevi bunlara Voltran'ı oluşturuyor diyebiliriz. Ayrıca kokuları muhteşem, keşke bunların da bir parfümü olsa. Gelelim uygun fiyatlı şeylere. Tanıştırayım, Hindistan cevizi yağı. Çok uygun fiyatlı bir seçenek. Fiyat performans ürünü. Kıyafetleriniz lekeleniyor ama yıkayınca çıkıyor. Bir diğer uygun fiyatlı ürünümüz bebek yağı. Eğer amacınız vücudunuzu nemlendirmekse bu size yeterli olacaktır. Duştan sonra ıslak vücudunuzun her yerine sürüyorsunuz ve bana teşekkür ediyorsunuz. Bonus at kılı fırçası. At kılı fırçası kullandığınız bölgenin kılcal damarlarını harekete geçirir. Aynı zamanda kullandığınız bölge uyarıldığı için her ne sürerseniz sürün daha kolay emiliyor. Bence bir de hafif kaşıntılara çok iyi geliyor. Bu ürünlerden hangilerini kullanıyorsunuz? Hangilerinden memnunsunuz veya hangilerinin abartıldığını düşünüyorsunuz? Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.